Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Arkadaşlar, yeni bir videodan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, bekleyin, burada mıydı? Hayır, burada değilmiş. Bütün burada biriktirdiğim kaç tane ödül var. Bunları açacağız beraber. Hadi başlayalım ama ilk önce arkadaşlar istek de atabilirsiniz buradan. ID'm bu arkadaşlar. Bu videodan da öğrenebilirsiniz. Bu da ID'm benim. Ya da QR kodda ya QR kodu okutarak davet edebilirsin ya da buradaki ID'yi yazarak bakabilirsin. Ve hadi başlayalım. Hadi. İlk kutu. Süper Ender. Destansı, ilk kutudan destansı. Tamam. Evet, kredi. Evet. Süper Ender bu da. 1000 altın. Ya neden bir şey çıkmıyor? Kredi. Ya bir şey yok ya. Gelmeyecek mi? 10 elmas. Ya elmas güzel. Tamam, gönlümü aldı şimdiden bu oyun. Hadi. Ender. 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 Bu da Ender hep. Hep Ender bu da. 1000 güç puanı iyi. Bekle. Arda Güler sağ. Yamin Yamal sol. Arda. O mücevher çıktı. Kaç mücevher çıktı göremedim. Evet, kredi. Tekrardan. Of. Destansı bu da. Evet. Altınlara geldik. Ve sıra son kutuda. Arda Güler sağ. Arda Güler sağ. Arda Güler sol. Arda Güler sağ. Yok. Artık böyle taktikler işe yaramıyor arkadaşlar. Bu 24 elması ne yapalım? Yorumda yorum yazarak bakabilirsiniz. Hatta bir tane şey mi güçlendirsek ya? Bekle. Ender en çok kupa, en az kupa, sonraki seviye. Allah, pardon. Nerede? Sınıf yeni ad. Ad mı? Ad nasıl? Adı nasıl? Aman seviye he. Tamam. Of, 9'ları bile yapabiliyoruz. Tamam. Ne yapalım şimdi? En kötü olduklarım dışında herkesi güçlendireceğim şimdi. Şimdi. Hangisi olsun? Oy bak, Surge. İyi. Ben bunu güçlendiriyorum.
9 seviye yaptım bunu. Hadi arkadaşlar bunu da güçlendirdik. Şimdi. Tamam, artık bir şey güçlendiremiyoruz. Bu 24 elması ne yapalım şimdi? Ne yapalım? Ama canlı yayında değiliz. Canlı yayından olsaydım mobilden olmasaydım canlı yayın açardım. Şimdi ne yapalım? Bu ender kostümler kaç oluyordu? Ender kostümler nasıl oluyordu? 15 elmas daha. Böyle yapsak. Aa, alabiliyoruz. Alabiliyormuşuz. Mücevheri de üstüne ekleyince alabiliyormuşuz. Alabiliyormuşuz. İyi ki de iyice mücevher biriktirmişim. Ya hadi geç. Geç geç bitmiyor. Şu dükkanda mı? Bakalım bir şeyler var mı? Dükkanda yok gibi. 79'a bu var. 9 39 elmas bu var. 2 gün mü? Yok. Sonra 3 güne diyor. Yok. Yok, o olmaz. Oradaki şey kostümü olmaz. Of, şimdi ne yapayım? Şimdi buradan birkaç tane şey alacağım. Bunlardan birkaç tane yani alacağım buradan. En beğendiklerimi alacağım. Bunu alınca kaç diyor? 24'ten 8 çıkar. Allah. 24 hesaplamışım ya. Allah Allah, video nedenimi hesaplamayacağım. Şimdi hangileri yapsam? Bu e-spor takımdan birisini mi yapsam ya? Bu şu an satışta değil. Hayır ya. Bak bu e-sporta bu var. Bu var. Yok, hangi şey yapsam anlamıyorum. Gümüşlerden gümüş olmaz. Destansı efsanevilerden olabiliyor muyum? 6 elmas veya 9000 cevher falan. Of. Of of of. Böyle bir şey olamaz. Allah aşkına ya. Şimdi buralardan baksam. Bu Brawl Pass'ten ya. Brawl Pass'tenmiş. O Brawl Pass'tenmiş. Bu şey. Bu da olmaz. Of, nereye yapayım ben şimdi? Şimdi ben nereye yapacağım şimdi?
Yok. Burada kapatılmıyor. Şimdi arkadaşlar illa benim alacağım tuttu bir şey yani ya. Bekle, çıkıp tekrar gir. Arkadaşlar ben bulamadım sanırım. Şu kostümlerden bir tane alsam ya. Of. Bakıyorum da. Bu alsam mı yakışır mı? Yok gibi. Hangi kostümünü alayım şimdi anlamadım. Bir tane. Bir tane kostüm var zaten bunun. Bendiklerimi alırım. En fazla en değişik ne varsa. Her zamanki geçmiş bayağı şey olmadığımız bir şey lazım. Hiç almadım. Ve değişik olan. Galiba bu şey olsun mu? Bak şimdi kolt oldu. Ne geçtim? Her şeyde maskesi değişiyor. Of. Ben kararsız kaldım ya. Hangisi alsam hepsi çok güzel. Şşş. Tamam, bunu alıyorum. 3, 2, 1. Ya of, 3, 2, 1. Aldım. Aldım gitti. İşte bu. Çok güzel değil mi? O 9 mu kaldı? 9 elmas mı kaldı? 9 mu kaldı ya? 9 kalmış ya. Oh, oh. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.